Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Farmlama serisi. Şansımız, patlamalarımız, ara ödemelerimiz, bonuslarımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Şöyle bir yandan yükselirken bir yandan patlamalara, patlamaların arkasına da güzel çarpanları görmek istiyorum. Mesela buraya çok tatlı olur. Kaldırdın. Katımız da güzel bak, maviler de geliyor. Ama çarpan at dede. Bak çarpan at. Sinir stresi sokma oğlum, böyle gelir gelmez. Söylemek istemiyorum bu sana. Ama sinir stresi sokmadan şöyle güzel ödemeleri ver ya. Harbiden güzel ödemeleri ver. Bak 4 çarpan bomboş. Bir şeylerin olması gerekiyor. Mesela morlar sınırda kaldı. Hadi oğlum 2 tane daha gönder buraya. Girelim lan bonusa. Çok tatlı olurdu ama maalesef gelmedi. Hadi artık bomboş geçiyorsun. Bomboş geçiyorsun güzelim. Daha fazla boş geçmemen lazım. Patlamaya da mükemmelsin lan sen. Patlamaya da bonus istiyorum ki. 40 binden bonusa girdik. Güzel de ödemeler hak ettik. Hadi bakalım dedeciğim. Mümkün olduğunca çarpan atıyorsun. Patlamalarını eksik etmiyorsun oğlum. Gönder çarpanları. Yeşiller. Kupalar çarpan. Yeşiller geldi. 2 tane de kupa indir. Çok tatlı olur. Olur. 6 çarpan. 13 spinimiz var. Güzel aldık abi kenara çarpanı. Mesela buraya da atıyorsun. Buraya da atıyorsun çarpan. Dede gözünü seveyim. Şöyle çarpan alacağın yere daha kestiremiyor musun sen? Biraz daha devam et. Güzelsin. Belki kırmızılar. Morlar çok tatlı olur. Kırmızı da geliyor o zaman. Kırmızı da geldi, mükemmelsin. Sarılar, maviler. Efsanesin sen ya. Gerçekten efsanesin. Aldık, tertemiz koyduk. 13.700 lira. Gelsin abi, daha 11 spinimiz var. Alacağız. Parça parça alıyoruz ama sıkıntı yok. Önemli olan dededen bir şekilde alabilmek. Mesela neden buraya çarpan atmasın? Alacağız ya, daha alacağız. Çok daha güzel alacağız hissediyorum. Yeter ki boş geçmesin. Güzelsin sen. Morlar, kırmızılar çok tatlı olur. Mor da gelsin. Mor da gelsin. Olur. Aşkım benim tertemiz ya. Kılçıksız aldık amına koyayım. 21.618 çarpan 7 spin. Ekstra bir tavşan daha bekliyorum. Böyle ekstra bir tavşan daha çıkmasını bekliyoruz bakalım. Hadi oğlum. Bak taçlara bak, sınırda kaldı. Yüzük. Yeşil. Çok güzel olurdu var ya yüzükleri de indirseydi. Harbiden cuk diye otururdu. Sarı indir. Kupa indir. Bir de çarpan indir lan. Olur. Hiç sıkıntı değil. Tertemiz aldık. Bonus miktarının üstünü ödedi. Abi şimdi tek atma serisine dönüyorum. 40 binden yapıştırıyorum gelsin. Burada da güzel ödüyorsun. Bak güzel ödersen direkt kaçarız. Hiç beklemeyiz. Tertemiz öde bana. Güzel bir ödeme ver. Direkt kaçalım oğlum. Tamam. Direkt çarpanla başlayalım mesela. Hadi bak güzel çarpanlar, güzel de ekranlar atman gerekiyor.
Sarı at. Yeşil at. Bu çarpan yetmez bize. İki çarpan sevdana sokayım. Oğlum dede hadi artık. Tek patlama yapıp bırakıyorsun. Çarpan nasıl gelecek? Hadi yap bir şeyler bak. 10 çarpan bomboş. Devam et buraya. Mor indir. Kırmızı indir. Yeşil indir. Dede gözünü seveyim ya. Gerçekten gözünü seveyim. Berbatsın amına koyayım. Harbiden berbatsın. Devam et şuraya. Sarı, mavi, yüzlük, kırmızı. Anasını sikeyim devam etmiyor. Hiçbir şekilde devam etmiyor ya. Dalga geçer gibi. Taç gelir mi lan? Taç indir, mükemmel olur gelirse taç. Kırmızı, taç, bir de çarpan. Mor, taç, çarpan indir artık. Hadi oğlum bak sarılar da geliyor. Çarpan da gelsin güzelinden. Yetmez bu çarpan. Taç indir, mükemmel olacak. Amına koyayım taç indirsene. Neyse olur. Problem değil. Tertemiz aldık. Kılçıksız. 33.600 aldık. Sonunda bahsimiz çıktı abi. Söylene söylene dedeye bahsimizi çıkardık. Bir ekstra ihtiyacımız var. Güzel bir ekstraya ihtiyacımız var. Neden olmasın? Direkt çarpan mesela. At artık. Atsan oğlum, neyi bekliyorsun ya çarpan atmak için? Devam. Bir kere daha vuracağım abi. Aynı hesaba geldi. Hiçbir bok değişmedi amına koyayım. Daha çok riske girdik. Şurada bir şeylerin olması lazım. <clears throat> Direkt güzel bir çarpanla başlayalım mesela. 6 çarpanı alsak. Çok tatlı olacaktı ama maalesef alamadık. Burada döndük. 3 çarpan aldık. Fena değil. Vasatın üstü bir çarpan. 2'den iyidir. Tamam. Yeşiller. Güzelsin. Ekstra bir çarpan. Hani belki gelir diye bekledim. Olmadı, sıkıntı yok. Sarı. Yeşil. Hadi oğlum tek patlama yapıp bırakma artık. Bak 25 çarpan devam ediyorsun buraya. Buraya devam etmen lazım. Olur bir tanem. Olur bir tanem. Olur. Tertemiz aldık. 32.000 aldık. Bahsimiz yine çıktı. Çok güzel çarpanımız. Yeterli sayıda da spinimiz var. Bir ekstra ihtiyacım var. Ekstradan şapkandan tavşan çıkmasına ihtiyacım var. Hadi. Yapıyorsun onu. Onu yapman lazım. Yeşiller. Morlar mesela. Ananı sikeyim, devam etsene. Şu çarpana yazık etme be. Harbiden şu çarpana yazık etme bak. Ayıp edersin.
Son spinde bir şeyler yap. Yap bir şeyler. Mesela kupa. Sarı çarpan. Çarpan atıyorsun lan taçlarla mükemmel olur. Orospu çocuğu. Neyse. Sıkıntı yok. Daha da fazla devam etmem. Yeterli. Geldik. Koyduk. Farmlama serisiyle artı tek atma seansıyla koyduk. Gidiyoruz. Abi güzel de bir etkinlik var. Detaylarını yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Bir de bir önceki videonun kazananlarını yorumlara atacağım. Oradan bulabilirsiniz. Sizler de teyit edebilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.